İsmim Ecem. Marmara Üniversitesi Cam Seramik Bölümünden Cam Ana Sanat Dalı'ndan mezunum. Yüksek lisansımı Anadolu Üniversitesi Cam Bölümünde yaptım. 2012-2016 yılları arasında eğitim aldım. 2016-2019 yıllarında da yüksek lisans eğitimimi tamamladım. 8 seneden beri yapıyorum. Cam tasarımcısı cam fabrikalarında hem dekorlamasını yapabilir hem de ürünün asıl amacına yönelik tasarımlar yapılabilir. Yani hem endüstriyel alanımız var hem de sanatsal alanımız var. Sanatsal alanda kendi heykellerimizi yapabiliriz, kendimizi daha duygularımızı ifade ettiğimiz. Ama endüstriyel tarafında da işte günlük kullandığımız herkesin işte bardak vesaire vesaire onları tasarlayabiliriz. Biz zaten yetenek sınavlarıyla bölüme giriyoruz. Hem üniversite giriş sınavına giriyoruz hem de yetenek sınavına giriyoruz. Yetenek sınavlarına da hazırlanıyoruz. Onlardan aldığımız puanlarla aslında yerleşiyoruz. Ve istediğimiz bütün okulların sınavlarına girebiliyoruz. Yani bizim ÖSS gibi işte bir liste hazırlayıp onlarla girmiyoruz. Yani bütün üniversitelerin tek tek gidip yetenek sınavlarına giriyoruz. Sonuçlar açıklanıyor ve tercihlerimizi yapıyoruz.
Peki yetenek sınavında ne yapıyorsun?
Üç aşamalı oluyor. Marmara Üniversitesi'ninki birincisi temel bölümlere girmeden önce herkesin işte girip o hazırlık aşamasında elendiğimiz ilk aşama dediğimiz oluyordu. Herkes giriyor, tek bir konu söyleniyor. Kara kalem çizimini yapıyoruz ve onun sonucuyla ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamalarda seçtiğimiz bölümler vardı. 3 veya 4 sanırım, tam hatırlamıyorum. O 4 bölümden hepsinin sınavları ayrıydı. İşte tekstile girmiştim ben. Geleneksel Türk El Sanatı ve seramik ve cam bölümüne girmiştim. Daha sonra onların 3 sınavında da işte renkli çalışmalar yaptık. İşte bölüme yönelik işte seramik bölümünde o zaman şey sormuşlardı. İşte seramik bir obje nasıl yapılabilir? İşte fasulye, sonra askılık, böyle değişik şeyler verilmişti ve bunlarla bir seramik obje yapılacaktı ve ben de onlardan bir tanesi tasarım yaptık.
Özel yetenek sınavına hazırlanman ne kadar sürdü?
Ben aslında Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Zaten ondan önce 4 yıl çizim eğitimi almıştım. Ama yaz sürecinde de yani sınavlara kadar da hızlandırılmış bir şekilde bir kursa gittim.
Peki yani sence zor muydu sınav, yetenek sınavı?
Ben Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olduğum için çok fazla zorlanmadım. Biz zaten okulda kara kalem çizimi, işte renklendirme vesaire hepsini yaptığımız için o kadar beni zorlamamıştı.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi masadaki örgülerim gibi onların işte ilk aşaması olan ilmeklerini hazırlıyorum. Ben lisedeyken bir seramik atölyesinde ders almıştım. Daha sonra hani kendime çok yakın buldum. Aslında hep seramik düşünüyordum. Daha sonra üniversiteye girdikten sonra cam bölümüne kaydımı yaptırdım ve hani orada ders almaya başladım. Ve hem düşüncelerimi hem de kendime çok uygun buldum. Yani cam aslında katı görüyoruz ama aleve girdiği zaman o erimesi, ona şekil vermek beni çok fazla büyüledi ve kendime çok yakın hissettim. Bir de ben sürekli bir kadın temasını işliyorum veya sosyal işte konulardan. Bu şekilde olunca da cam ona çok uyumlu oldu. Hani baktığınız zaman hem soğuk haldeyken bir sert bir yapısı var ama baktığınızda vurduğunuz zaman da bir kırılma şeyi var. Yani çok da narin. Aslında kadın da öyle. Bu yüzden yani malzeme olarak camı kullanmak bana daha doğru geliyor. Daha iyi yansıttığımı düşünüyorum.
Bu arkadakilerin hepsini sen mi yaptın?
Evet.
Güzel.
Onlar da fırında yani şunları kesip demirlere koyduğum zaman erime yoluyla aslında oluyor.
Cam tasarım bölümü mü? Bölümün ismi ne bir kere?
Aslında cam bölümü.
Direkt dümdüz cam bölümü.
Evet.
O zaman doğru söylüyormuşum ben.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Biz okula girdikten sonra kendimiz aslında bölüyoruz. Tasarıma yönelmek isteyenler ona göre dersler alıyor. Heykel isteyenler ona göre dersler alıyor. Yani her iki şeyin aslında, ya bölüm aslında ikiye ayrılıyor. Endüstriyel istediğin zaman bilgisayar destekli programlar var. İşte bu tasarıma yönelik. Onları alıyorsunuz. Ama heykel istediğiniz zaman daha farklı işte konularına göre ayrılıp dersler alabiliyorsunuz. Aslında cama yönelik bütün dersler, yani giriş aşamasından başlayıp işte cam kesmeden daha sonra bitirme projesine kadar bir sürü dersler alıyoruz. Ama bunun yanında geliştirme, hani daha farklı şeyler düşünmek için de genel kültür derslerimiz oluyordu. İşte atıyorum işte mitoloji, sonra daha sanat tarihi vesaire o tip dersler alıyoruz. Şart şöyle, biz eğer tasarımcı değil de sanatsal, yani ben heykel yapacağım derse o kişi, bir sürü sergiler oluyor ve bizi gerçekten, yani sergilere çok fazla turist geliyor. Daha sonra sosyal medyaya koyduğunuz zaman işte heykelinizi o hashtaglerden size buluyorlar ve size ulaşıyorlar ve temas halinde olmak istiyorlar. Yani çünkü heykel şöyle, yaptığınız şey diğer karşınızdaki insanı da etkiliyor. Öyle olduğu zaman size tek bir dil oluyor aslında, yani aynı şey. Yani siz kadını temsil eden şeyler yapıyorsunuz ve onun dilinde de aynı şey aslında. O da aslında toplumda aynı şeyleri yaşıyor. Bu şekilde hani onunla iletişimde olmak için evet gerekli. Cam tasarımcısı olduğunuz zaman da yani Masa başı bile olsa, bilgisayardan bile olsa birçok şey geliyor. Onları araştırmanız gerekiyor. Yani her zaman aslında gerekli İngilizce.
Peki şu an onların hepsini yakacak mısın az önceki yaptığın gibi?
Yok, bunu yakmıyorum. Bunların hepsini şöyle üst üste koyup ilmekleri hazırlayıp daha sonra lehim aletimle onları birleştirip alçı kalıbını alıyorum. Ama alçı kalıbı daha sonraki aşama olduğu için onu şu anlık yapmayacağım. Sadece birleştirmeyi yapsam yeterli. Aslında şöyle, ben okuldan mezun oldum. Daha sonra yüksek lisansa başladım. Hani öyle araştırma yapma gibi şeyim olmadı. Ben tekrardan okumaya devam ettiğim için. Ama şöyle oluyor, yurt dışına çıktığımız zaman da oradaki atölyelerde çalışma imkanımız oluyor. Ya da tasarım ofislerinde tasarımlar yapıyoruz.
Bu şimdi yapacağın ne kadar sürüyor?
Aslında yani yaptığım heykele göre örüyorum. Bunu size şimdi göstermelik yapıyorum. Şu kadar ya, bitti. Normal annelerimiz ördüğü hani o haroşa dedikleri. Ters düz aslında. Tavsiye ederim tabii ki de. Yani aslında kendi işimizi yapıyoruz. Yani bir atölyeye girdiğimiz zaman bir masa başı bir işimiz yok. Hani o günkü işte ne yapmak istiyorsak onu yapıyoruz aslında. Yani bir atıyorum işte bir pazartesi sendromumuz yok aslında. Hani giriyoruz o anki ruh halimize göre işte çayımızı kahvemizi yapıp işte hani kendimizi rahatlatıp daha sonra bir de sevdiğiniz işi yaptığınız için aslında her türlü yani yapabiliyorsunuz.
Pazartesi sendromu yok diyorsun ama sen şu anda 5 gün çalışıyorsun haftada.
Pazartesi yok, evet. Evet, çalışıyorum. 9-5 çalışıyorum normalde. Ama işte iş yani fırınlama süreci olduğu için hani daha sonra işte 5'ten sonra da durabiliyoruz. Evet. O an hani size patronunuz mesai var demiyor. Hani o iş öyle bir ilerliyor ki sizin zaten hani fırın için kalmanız gerekiyor. Bir de işi benimsediğiniz zaman siz aslında yapıyorsunuz. Yani üretimin tasarımı sizde, üretim süreci sizde, fırınlaması veya işte yani satıcıya bile giderken hani o süreç sizde olduğu için yani kalmanız gerekiyor ve kalıyorsunuz hani 9-5 değil. <laughs> Ben mesleğimi çok seviyorum. Yani camla ilgilendiğim için, cam yapmayı sevdiğim için de bir başkasına da tavsiye ediyorum. Ama işte şeyse, işte ben çok para kazanmak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum vesaire diyorsa o zaman yok. Heykel yaptığınız zaman ya da artık daha sanatsal değil de yani seri üretime geçtiğiniz zaman evet kazanabilirsiniz. Ama sanatçı olmak istiyorum derseniz evet bir isminiz duyulana kadar o kadar para kazanmıyorsunuz. <laughs> Kötü yanları alevle çalıştığımız için aslında bir yanma, işte elimizde hani alevle dokunduğumuz şeylerimiz oluyor.
Hiç senin oldu mu?
Veya oldu. Yani oluyor herkesin. Ya da işte cam keserken işte küçük bir kıyım şey yaptığı zaman işte elimizde bir kanama vesaire oluyor. Ama o çok da gözümüze batmıyor sevdiğimiz için.
İyi yanları ne?
Sevdiğim için de hiç yani kötülüğü bile batmıyor yani.
Evet, doğru.
Aslında şöyle sıcak cam yapıyorduk okulda ve böyle işte sıcak cam yaparken kendi şeyimle elim demire çarptı, yani pipoya çarptı, elim yandı. Ben de böyle çok üzülerek annemi aradım, işte anne işte elim şey yaptı, işte çok üzülüyorum falan. Annem şey dedi, yani sen seçtin bu mesleği dedi. Ve o an hiçbir şey diyemedim, evet ben seçmiştim.
Peki elin geçti sonra.
Geçti geçti, öyle çok fazla bir şey olmadı ama hani bir acıdı yani, hani bir de alışkın olmadığınız için. Ama artık şimdi artık elimiz bile alıştı yani o sıcaklığa. Aslında her şey olmalı. Yani yetenek dediğimiz şey de yani atıyorum renk bilgisi olması gerekiyor, anatomi bilgisi olması gerekiyor. Bir şeyi üretip yansıtması için alt metinler hazırlamamız gerekiyor ve onlar konusunda işte konumu açısından da bilgili olması gerekiyor. Atıyorum ya çamura veya başka bir şeye dokunduğunda onu rahatlıkla şekillendirmesi gerekiyor aslında. Çünkü sıcak cam şalamada bile çalışırken bu.
Şalamo ne? O şu an.
Evet. Ama mesela bir işi yaparken odaklanıyorsunuz. Onunla birlikte yani elleriniz aynı çalışıyor. Ama sıcak camda şekillendirdiğimizde beynimizin iki tarafında çalışıyor. Ona göre bir şekillendirme sürecine giriyorsunuz. Meditasyon gibi aslında. Odaklanıyorsunuz ve kendinizi rahatlatıyorsunuz. Ya endüstriyel tasarımcı olduğunuz zaman işte yani en basitten bir Photoshop'u bilmeniz gerekiyor. İşte Rhino bilmeniz gerekiyor.
Ne o?
Rhino boyutlu programlama sistemi. Endüstriyelde işte yaptığımız bardak, işte sürahi tasarımı, işte atıyorum tabak tasarımlarını onda yapıyorsunuz. Daha sonra modellemeye gidiyor vesaire, oradan üretim süreci başlıyor. Ya biz okulda mesela bize kalemle çizdiriyorlardı. Aslında 3. ve 4. sınıftan sonra artık bilgisayarda çizim yapmaya başladık. Ya aslında ilk başladığımızda üniversiteden asgari ücretle başlatıyorlar, yani junior olduğunuz için. Ama daha sonra onlar yani tasarımlar yaptıktan sonra daha fazla alıyordur diye düşünüyorum. Yani o öyledir. Ama şu an net bir işte şu kadar alıyordur diye gibi bir şey söyleyemem. İşte sanatı seçerse, cam sanatçısı olmak isterse de işte heykellerine göre de değişime olur.
Alçı yaparken işte alçı tozu ciğerlerimize girmesin, işte maske takmamız gerekiyor. Yerlere su döküldüğü için işte atıyorum ayağınıza bir başka bir şey giymeniz gerekiyor. Ne bileyim elleriniz ıslakken başka bir şey, elektrikli bir şeye dokunmamak gerekiyor gibi gibi.
Ama zaten hayatın genel kuralları güzel. O uyarıları da yapıyorlarsa güzel. En azından bu bölümü okuyacaksa insanlar bir kez daha duyacaklar bunu.
Aslında ben bu tekniği Amerikalı bir cam sanatçısından öğrendim. Bize bir haftalık Carol Mill.
Kim? Carol Mill.
Evet.
Peki nasıl öğrendin ondan?
Cam ocağında yaz kursları oluyordu, yaz atölyeleri. Birçok cam sanatçıları geliyor ve hani bir haftalık süreci veya 2 haftalık süreçte o cam sanatçıları bizlere öğretiyorlar. Ben de o kursa gittiğim zaman hani orada çok güzel öğrenmiştik. Yani sanatçının yanında olduğunuz için hani daha bir özgüvenli oluyorsunuz ve daha iyi yapıyorsunuz. Daha sonrasında ben artık kendim yapmaya çalıştım. Okulda işte eğitimim de vardı zaten. Ama onun gibi olmamaya başladı. Yani işte bir şeyleri orada hani onunla birlikte yaparken atlamışım. İşte atıyorum bu çok ince bir şey mum ve camda o bütün o kıvrımlara girmesi için hava kanalları dediğimiz işte nasıl diyeyim uzun çubuklar yerleştiriyoruz. Bu yani cam iyi bir şekilde cam alçının içinde erimesi için. Ama ben onları atlamışım. Bundan dolayı da hani aslında heykelim çıkmadı. Yani tam olarak erimemişti. Böyle bir hatam vardı. Aslında teknik açısından geliştirmeli. Türkiye'de çok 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 yeni bir bölüm aslında. Yani her zaman işte seramik sanatçıları biliniyor ama cam sanatçıları çok az biliniyor. Yani saysak şey olmaz. Bu yüzden de aslında biz kendimizi teknik anlamda geliştirmeliyiz. Yani evet bir heykel yaptığımız zaman kendimizi iyi ifade edebiliyoruz ama birçok tekniği var. Ve birçok tekniğin de aslında farklı farklı alanlara ayrılıyor. Bu tip şeylerde hani kendimiz bir şeyde iyi olup onu karşımızdakine de aktarırsak bu şekilde iyi olabilir.
Sen aktarma kısmında ne yapıyorsun?
Ders veriyorum. Yaptığım tekniği birisi sorduğu zaman anlatıyorum. Hani benim kendim zorlandığım, onun da zorlanmaması açısından. Hem gösteriyorum hem söylüyorum. O şekilde aktarıyorum. Bence geleceğini çok parlak görüyorum. Çünkü artık hani şey artık kalktı. Yani evime bir gideyim bir tablo alayım ve yerleştireyim değil artık. Yani insanlar artık görüyorlar ve onu istiyorlar. Ve bu şekilde de artık sanatçılar da camı tercih ettikleri için artık çok fazla insanlar görüyor. Yani gördükçe de daha fazla etkileşim oluyor. Korkmuyor artık insanlar. Yani evlerine bir cam heykel aldıklarında işte kırılır, edilir gibi düşünmemeye başladılar. Aslında düşünüyorlar. Yani cam almaktansa bir tablo alayım gibi. Ama artık o da kırılmaya başladığını düşünüyorum. Yok, ben mesleğimi seviyorum. Hani bu alanda kendimi daha da geliştirmek istiyorum hatta. Hatta yani tam tamamladığımı bile düşünmüyorum.
Aslında bölümü tamamıyla anlamalarını isterim. Yani bölüme girdikten sonra şunu bile yapabilirler. Yani normal okulun akademik takvimini açtıklarında işte hangi dersler var, hangi dersler nasıl oluyormuş. Yani onların bile YouTube'da görselleri var. İşte atıyorum açık alevle şekillendirmede neler yapılıyor, İşte kalıpla şekillendirmede neler yapılıyor, İşte füzyon tekniğinde neler yapılıyor gibi. Hani bölümü anlayıp girdiklerinde daha iyi oluyor. Ama yetenek sınavıyla girip işte hani bölümü yazdıktan sonra girdiklerinde böyle bir şaşırıyorlar aslında, hani aa cam bu muymuş, cam şöyle değil miydi gibi. Hani aslında bilip de girdiklerinde hani artı oluyor aslında onlara bilinçli bir şekilde girdikleri için. Araştırıp videolar izlediklerinde veya işte yurt dışında baktıkları zaman ya da ülkemizdeki cam sanatçılarını bile araştırdıklarında görebilirler aslında. Ya da cam tasarımcılarını.
Ya da Ecem teşekkürler.
Rica ederim. Yine gelin. <laughs>